Selamünaleyküm sevgili öğrencilerim ve değerli velilerim. Bu videomuzda on altı soru ve on altı cevap ile Milli Eğitim Bakanlığı bursluluk başvurusunun nasıl yapılacağını kısaca anlatmaya çalışacağız. Soru bir. Milli Eğitim Bakanlığı bursluluk başvurusuna kimler başvurabilir? Türkiye Cumhuriyeti veya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olmak, bursluluk mevzuatını belirtilen kayıt ve kabul şartlarını taşımak. C. Ortaokul, İmam Hatip Ortaokul veya özel eğitim ortaokullarının beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sınıfları ile ortaöğretim kurumlarının yani liselerin hazırlık dokuzuncu, onuncu ve on birinci sınıflarında öğrenci olanlar başvurabilir. Ç. İlköğretim veya ortaöğretim okullarında sınavın yapıldığı ders yılında okul değiştirme cezası almamış olmak. E. Ailenin iki bin yirmi iki senesi yıllık gelir toplamından fert başına düşen toplam miktarının iki bin yirmi üç mali yılı için tespit edilen kırk altı bin T L'yi geçmemesi gerekir. Aile gelirinin tespitinde ailenin iki bin yirmi iki yılında elde ettiği tüm gelirleri esas alınacaktır. Soru iki. Ailenin yıllık gelir miktarı fert başına düşen miktar nasıl hesap edilir? Bu sorunun cevabını üç örnek ile açıklamaya çalışacağım. Birinci örneğimiz, ailede çalışan bir kişi aylık geliri on beş bin T L olsun. Ailede yaşayan kişi sayısı beş olsun. Yıllık gelir on beş bin çarpı on iki ay eşittir yüz seksen bin. yüz seksen bin bölü beş kişi eşittir otuz altı bin T L. otuz altı bin T L kırk altı bin T L'den küçük olduğu için başvurabilir. İkinci örnek, ailede çalışan kişi sayısı iki, gelirleri on beş bin artı on beş bin olsun. Ailede kişi sayısı beş olsun.
Bu durumda birinci kişi yıllık geliri eşittir on beş bin çarpı on iki eşittir yüz seksen bin. İkinci kişi yıllık geliri on beş bin çarpı on iki eşittir yüz seksen bin. Ailenin yıllık gelir toplamı eşittir yüz seksen bin artı yüz seksen bin eşittir üç yüz altmış bin T L. üç yüz altmış bin T L bölü beş kişi eşittir yetmiş iki bin T L. Bu sebeple yetmiş iki bin kırk altı binden büyük olduğu için bu kişi başvuramaz. Örnek üç. Ailenin aylık geliri on bir bin beş yüz T L olsun. Ailede yaşayan kişi sayısı üç olsun. Ailenin yıllık gelir toplamı yüz otuz sekiz bin T L. Kişi başına düşen miktar yüz otuz sekiz bin bölü üç eşittir kırk altı bin T L. Bu kişi başvurabilir. Çünkü kırk altı bin T L'yi geçmemiş. Üçüncü sorumuz. Başvuruyu ne zaman yapmalıyım? Sınav başvuruları yirmi dokuz Mayıs ile on altı Haziran iki bin yirmi üç tarihleri arasında internet üzeri yapılacaktır. Soru dört. Başvuruyu nasıl yapacağım? Başvuru işlemleri M E B nokta gov nokta T R ile e-okul nokta M E B nokta gov nokta T R internet adreslerinden yapılacaktır. Şimdi başvuruyu bir örnek üzerinde göstermeye çalışayım inşallah. E-okul nokta M E B nokta gov nokta T R adresine giriyoruz. Burada ekranda gördüğünüz gibi iki bin yirmi üç İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları Bursluluk Sınavı başvuru giriş ekranı için tıklayınız. Buraya tıklıyoruz. Burada bir giriş kodu var. Giriş kodunda sürekli değişiyor. Burada verilen rakam. Evet, T C kimlik numarası, öğrenci okul numarası girdik. Güvenlik kayıt numarasını girmiyoruz ilk giriş olduğu için.
Evet, şu an öğrenci bilgileri geldi. T C kimlik numarası, baba adı, cinsiyeti, onay durumu, adı, soyadı, doğum tarihi, doğum yeri ve sınıfı veriliyor. Kontenjan tipi otomatikmen çıkmış burada. Öğretmen çocuğu ya da kanunlarla özel hak tanınan öğrenci, ailesinin oturduğu yerde okul yok, diğer çocuk. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen depremlerden etkilenen öğrenci. Bunlardan herhangi bir, e, bunlardan herhangi bir, e, birini seçiyoruz. Öğrencimizin durumuna göre eğer öğretmen çocuğu ise öğretmen çocuğu seçeneğini, eğer ailesinin oturduğu yerde okul olmadığı için başka yerde okul okuyorsa bu seçeneği tıklıyoruz. Kanunlarla özel hak tanınan bir öğrenci ise burayı tıklıyoruz. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen depremlerden etkilenen öğrenci ise bu seçeneği tıklıyoruz. Eğer bunlardan herhangi biri değilse o zaman diğer çocuk seçeneği tıklıyoruz. Daha sonra buraya da ailenin yıllık gelir toplamda fert başına düşen miktarı yazıyoruz. Buradan kaydet seçeneğine basıyoruz. Başvuru bilginiz kaydedilecektir. İşlemi onaylıyor musunuz? Tamam diyoruz. Burada bir güvenlik kayıt numarası verildi. Bu güvenlik kayıt numarasını kaydediyoruz. Evet, burada kayıt yaptıktan sonra onay bekleniyor. Kayıtlı olduğunuz okula onaylatınız. Soru beş. İnternetten başvuru yaptıktan sonra ne yapmalıyım? Aşağıdaki belgeleri hazırlayıp okul idaresine teslim edilmesi gerekir. bir. Ek bir öğrenci ailesinin maddi durumunu gösteren beyanname. iki. Yetkili kişi, kurum veya kuruluşlardan alınan geçen yıla ait gelir durumunu gösteren belge. Çalışmıyorsa muhtarlıktan veya S G K'dan çalışmadığına dair belge. üç. Aile üyelerinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları beyanı, E-Devlet'ten nüfus kayıt örneği. dört. Velinin ve varsa eşinin bakmakla yükümlü olduğu anne ve babasıyla ilgili tedavi yardım beyannamesi, varsa bakmakla yükümlü olduğu diğer şahıslarla ilgili mahkeme kararı örneği, velinin yararlanacağı kontenjanla ilgili belge. Diğer bir sorumuz, öğrenci ailesinin maddi durumu gösteren beyanname belgesini nerede almalıyım ve nasıl doldurmalıyım? Ek bir öğrenci ailesinin maddi durumu gösteren beyanname belgesini okul idaresinden alınabilir veya internet üzeri veli tarafından direkt de indirilip çıktısı alınabilir. Belgenin doldurulması ise şu şekilde yapılır. Velinin adı, soyadı, velinin öğrenciye yakınlık derecesi, velinin işi ve iş yeri adresi buraya yazılır. Velinin geliri buraya yıllık gelir toplamı yazılır.
Örnek aylık gelir on beş bin ise yıllık gelir on beş bin çarpı on iki ay. Buraya ne yazılır? yüz seksen bin şeklinde yazılır. Velinin eşi çalışıyor ise geliri aynen yukarıdaki gibi hesaplanır. Varsa diğer gelirler yazılır. Ailenin net yıllık gelir toplamı buradaki şu üçünün toplamı yazılır buraya. Örneğin örneğimizdeki gibi yüz seksen bin T L yazılır. Ailenin yıllık gelir toplamının fert başına düşen toplam yıllık tutarı. Burada ailede beş kişi varsa yüz seksen bin bölü beş o da eşittir otuz altı bin T L yazılır. Burada bakmakla yükümlü olduğu kişilerin adı, soyadı ve yakınlık derecesi, örneğin e, Ahmet oğlu, Mehmet oğlu, Ayşe kızı şeklinde yazılır. Daha sonra aşağıdaki kısım ise ailenin maddi durumu yukarıda belirttiğim şekilde olduğunu beyan eder. Velisi bulunduğum okulun adı yazıyoruz. Kültür Ortaokulu altı E sınıfı öğrencilerinden. Burada Mehmet Sani Üzer oğlu, öğrenci numarası yazılır. bir iki üç numaralı Ahmet Üzer'in iki bin yirmi üç yılı bursluluk sınavına kabulünü arz ederim. Burada tarih yazalım. otuz sıfır beş iki bin yirmi. İmza ve ad soyad yazılır buraya. Mehmet Sani Üzer imza atılır. Burada da öğrencinin adı soyadı yazılır ve adresi yazılır. Daha sonra da burada belirtilen belgelerle beraber okul idaresine gidilir. Soru altı. Gelir durumunu gösteren belgeyi nerede almalıyım? Veli çalışıyorsa çalıştığı kurumdan on iki aylık gelirini gösteren belgeyi, eğer çalışmıyorsa çalışmadığına dair muhtarlıktan veya S G K'dan çalışmadığına dair belgeyi alması gerekir. Soru yedi. Aile üyelerinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları beyanı belgesini nereden almalıyım?
E-Devlet'ten nüfus kayıt örneği olarak alınır. Soru sekiz. Başvurumu yapıp belgelerimi tamamladıktan sonra ne yapmalıyım? Öğrenci velisi ek bir öğrenci ailesinin maddi durumunu gösteren beyanname ve eklerini okul müdürlüğüne teslim edecek ve başvurunun yapılmasını sağlayacaktır. Soru dokuz. Başvurum onaylandığına dair belgeyi ne zamana kadar saklamalıyım? Başvuru belgesi okul müdürlüğü tarafından onaylanan ve veli tarafından imzalanan başvuru belgesi sınav bitimine kadar saklanmalıdır. Soru on. Bursluluk sınavı ne zaman yapılacaktır? Bursluluk sınavı üç Eylül iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye saati ile saat on sıfır sıfırda yapılacaktır. Soru on bir. Sınav giriş yerimi ne zaman öğrenebilirim? Öğrencinin sınav giriş yeri, salonu, sıra numarası, alacağı sınav tedbir hizmeti gibi bilgiler sınav tarihinden en az yedi gün önce, yani yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üç M E B nokta gov nokta T R internet adresinden yayımlanacaktır. Soru on iki. Sınavda hangi konulardan sorumlu olacağım? Sınav ilgili derslerden iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç öğretim yılı birinci dönemde işlenen konulardan yapılacaktır. Bildiğiniz üzere Maraş depremi sebebiyle ikinci dönemde birçok ilimizde uzun süre eğitime ara verildiği için bursluluk sınavında sadece birinci dönemde işlenen konulardan soru sorulacaktır. Soru on üç. Hangi dersten kaç soru sorulacaktır? beş, altı ve yedinci sınıflar için Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler her birinden yirmi beş soru olmak üzere toplam yüz soru sorulacaktır. Sosyal bilgilerin son beş sorusu din kültürü ahlak bilgisi dersiyle ilgili olacaktır. sekizinci sınıf ve lise hazırlık sınıflarında ise Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilimler, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürk ile din kültürü ahlak bilgisi derslerinden yirmi beşer soru olmak üzere toplam yüz soru sorulacaktır. Lise dokuz, on ve on birinci sınıflarda Türk Dili Edebiyatı, matematik, fen bilimleri, sosyal bilimler alanlarında yirmi beşer soru olmak üzere toplam yüz soru sorulacaktır. Soru on dört. Sınav süresi ne kadardır? Sınav süresi yüz yirmi dakikadır. Yani iki saattir. Saat onda başlayıp on iki sıfır sıfırda bitecektir. Soru on beş. Sınava giderken yanımda neler götürmeliyim? Sınava giderken bir. Geçerli kimlik belgesi. iki. Koyu siyah ve yumuşak uçlu kurşun kalem. üç. Kalem tıraş. dört. Leke bırakmayan silgi götürülmesi gerekir. Soru on altı. Sınav sonuçları ne zaman ilan edilecektir? Sınav sonuçları yirmi iki Eylül iki bin yirmi üç tarihinden itibaren M E B nokta gov nokta T R internet adresinden ilan edilecektir. Tüm öğrencilerimize gireceği bursluluk sınavından şimdiden Yüce Allah'tan hayırlı başarılar dilerim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.